Sıcak Bir Aşk Masalı. Meghan Nuttal Sayres, Sonsuz Kitap. Anahita için bu sorunun cevabı her anlamıyla bir bilmecedir. Meghan Nuttal Sayres, satırlarını büyük bir ustalıkla dokuduğu bu egzotik romanında okurlarını uçan bir halıyla doğunun gizemine, zenginliğine ve aşkın doğasıyla mistisizmine yolculuğa çıkarıyor. Binbir Gece masallarının diyarında aşkı arayan genç bir kızın büyüleyici öyküsünü okurken Anahita'nın gökten üç elma düşmesi umudunu paylaşacağınıza ve satırların arasında aşkın anlamını yeniden keşfedeceğinize inanıyoruz. Farklı bir kültürün keşfi, masal tadında romantizmle birleşince ortaya gayet doyurucu bir roman çıkmış.